Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Alem ekibiyle birlikte güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız güzel bir paylaşım yapmaya devam ediyor ve başarılı oyuncumuzun dün paylaştığı en güzel görüntüleri, en güzel fotoğrafları işte sizler için hazırlayıp sunmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'ın yeni görüntülerini, yeni paylaşımlarını, en özel ve en güzel karelerini izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yepyeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.